Burada bitmiştir arkadaşlar. Dediğimiz gibi önümüzdeki süreçte Sayın Vekilim, Belediye Başkanı arkadaşlarımız, demokratik kitle örgütleri, sanatçı arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada toplanmamızın sebebi malumunuz, festivale 2 gün kala akşam saat 4'e doğru bir yazıyla festivalimizin uzun süre çalışmalarının yapıldığı, planlamasının yapıldığı bu süreçte son 48 saat kala festivalin bazı programlarıyla ilgili bazı yasakların gelmesi bizce bu festivalin direkt tamamının yasaklaması olarak görülüyor. Bundan kaynaklı da bu yazışmalardan sonra Emek Demokrasi Kuvvetleri arkadaşlarımızla, siyasi partiler, demokratik kitle örgütleriyle dün akşam bir toplantı yaptık. Yapmış olduğumuz toplantı sonucu bugün bir basın toplantısı kararı alındı. Ben de bu basın toplantısı kararını arkadaşlarımızın da onayıyla size okuyacağım arkadaşlar. Kültür ve Doğa Festivali programı. Pandemi sebebiyle son 2 yıldır gerçekleştirilemeyen ve bu yıl 20.si yapılacak olan Munzur Kültür ve Doğa Festivali'nin programı, madencilik yağmasına karşı doğayı, talana karşı yaşamı, yasaklara karşı sanatı savunuyoruz şiarıyla geçtiğimiz günlerde kamuoyuyla paylaşılmıştı. 20.si yapılacak olan Munzur Kültür ve Doğa Festivali programının içeriğine ilişkin bilgilendirmeyi ve oluşan tertip komitesinin bilgilerini 30.06.2022 tarihinde Mülki İdare Amirliği'ne iletmiştik. 18 Temmuz tarihinde Valilik Makamınca Tertip Komitesi Başkanı'na gönderilen 3 yazıyla kısmi yasaklamalar olduğu tarafımıza bildirilmiştir. Tadilatta olduğu, pansiyonların eğitim öğretime hazır hale getirmesi için süren onarımlar, yoksulluğa, yozlaşmaya, asimilasyona, doğa katliamlarına karşı yürüyüş ile basın açıklamasının yasaklandığı ve Grup Yorum ile Grup İsyan Ateşi'nin konserlerine izin verilmeyeceği ifade edilmiştir. Bizler biliyoruz ki pansiyonlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nca okul aile birlikleriyle beraber okul bütçelerine katkı sunmaları açısından yaz tatili döneminde genel olarak ücretli şekilde halkın kullanımına açıktır. Ayrıca bugüne kadar pansiyonlar tur şirketlerine ve dışarıda ilimize gelen görevli memur ve turistlere açık iken neden Dersimlere ve Dersim'in dostlarına kapatılmıştır? Öte yandan ilimize gelecek olan on binlerce insanın stadyumda müzik dinlemesinin engellendiği, Atatürk Mahallesi'ndeki minibüs esnafı ve diğer esnafın ekonomik olarak faydalanacağı, konser etkinliklerinin yasaklanması bu insanların cezalandırılması anlamına gelmektedir. Tarafımızca stadyumda şu an için bir tadilat bakım çalışması gözlenmemektedir.
Yine müzik gruplarının müzik dinletileri 2911 sayılı toplantı gösteri yürüyüşü ve 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu kapsamında değerlendirerek yasaklandığı tarafımıza bildirildi. Adı geçen Grup Yorum ve İsyan Ateşi'nin bundan önce birçok yerde konser verdikleri, çeşitli etkinliklerde dinleti sundukları bilinmektedir. Keyfi kararlarla müzik gruplarının halk sanatçılarının dinleyicisiyle buluşmasının engellenmesini kabul etmiyoruz. Daha önce planlandığı şekilde Grup Yorum ve Grup İsyan Ateşi de Seyit Rıza Meydanı'nda kurulacak sahnede halkın ezgilerini söylemeye devam edecektir. Yine planlanan yoksulluğa, yozlaşmaya, asimilasyona, doğa katliamlarına karşı festival yürüyüşü ise güzergaha bahane edilerek yasaklanmıştır. 8 Mart, Newroz ve 1 Mayıs'ta belirlenen güzergahta yürüyüş yapılmış ve herhangi bir kamu güvenliği sorunu oluşmamıştır. Yürüyüşün engellenmesi yozlaşmaya, madenciliğe, doğa katliamlarına karşı protesto hakkının engellenmesi demektir. Yürüyüşümüzü planladığımız şekilde aynı gün ve aynı saate gerçekleştireceğiz. Belirtmek gerekir ki Munzur Kültür ve Doğa Festivali Dersimlerin tarihine, kültürüne, inancına, diline ve doğasına sahip çıkma çabasının ürünü olarak ortaya çıkmıştır. Dönem dönem festivalimize dönük ortaya çıkan bu yasakçı zihniyetin yasaklamalarını kabul etmiyoruz. Geçmişten bugüne kadar doğanın, dilinin, kültürün, sanatın savunucusu olan bizler, festival programında yer alan etkinlikleri değiştirmeden fiili ve meşru olarak programımızı uygulamaya devam edeceğiz. Müzik dinletileri, paneller, farklı sanat dallarında atölyeler, belgesel gösterimleri, sergiler, ekoloji buluşmaları ve çocuk atölyelerine yer vereceğimiz 20. Munzur Kültür ve Doğa Festivali programımızda buluşmak üzere tüm Dersimlileri ve Dersim dostlarını ilimize davet ediyoruz. Madencilik yağmasına karşı doğayı, talana karşı yaşamı, yasaklara karşı sanatı savunuyoruz. Munzur Kültür ve Doğa Festivali Tertip Komitesi ve Emek Platformu adına. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.